Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün seninle beraber karadelik vs sığınak yapacağız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Lütfen video like, yorum atmayı unutmayın. İlk 15 dakika atılan tüm yorumlara kalp bırakıyorum. Kalp bıraktığım bildirimler az sonra size gelir. Şimdi arkadaşlar kalp bıraktığım bildirimlerimiz yavaştan düşecektir. Neyse biz de şimdi sizi hiç bekletmeden yavaşça videoya geçelim. Ha bu arada Serna abinin kanalında açıklama kısmında bulabilirsiniz.
İyiyim.
Şimdi Serna abicim hazır mısın? Bak bugün bak.
Hazırım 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 hazırım.
Bu sefer böyle tahmin ettiğin gibi diğer ev vs'lerine falan benzemez söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar biz gene 10-10'luk bir kendimize göre bir alan yaptık.
Aynen.
Ama bu 10-10'luk alana sabit kalmayacağız. Daha doğrusu sadık kalmayacağız. Sabit kalmayacağız ne ya? Nasıl bir Türkçedir bu? Neyse şimdi sen abi hazırsan ben yavaştan başlıyorum.
Hadi ben de başladım.
Tamamdır hadi baş. Şimdi arkadaşlar bu arada gene kolaylık olsun diye biz wand komutlarımızı aldık gene elimize. Oha Serna abinin hareketlere bakın. Vay anasını be. Kaçma sen işi çözmüşsün ama sağlam hareketler falan filan böyle neymiş, yerin altına yapacakmış falan da filan.
Madene indim ben.
Şimdi arkadaşlar ben böyle dışarıdan masum gözüken bir ev yapmak istiyorum açıkçası. Evin içini yapacağım. Daha farklı olur. Serna abi direkt muhtemelen yerin dibini yapacak bunu. Yerin dibinden biraz daha farklı olsun. Şöyle yapalım. Çit alalım abi bir tane. Şimdi bu bildiğiniz korkulu maplerdeki evler olur ya böyle. Aynı o tarz bir ev yapmak istiyorum ben. Direkt küçük bir şey ama hiç uğraştırmadan. Böyle nasıl yapalım? Hatta direkt bir blok içeriden yapalım ki hiç şey sıkıntısı çekmeyelim. Buraya kapı koyarız. Burası cam olur. Yok pardon. Şu cam olsa şurası şey olacak. Burada da burası olacak. Tamamdır. Buralarını böyle kapatayım hemen. Hiç uğraşmadan minik sade hoş bir şey yapacağım arkadaşlar ve bitecek. Serna abi bakar mısın? Serna abi bir şeyler yapıyor vallahi. Değişik değişik hareketler, Allah Allah.
Giden buradan.
Tuhaf. Serna abi şimdi muhtemelen yani abi ne çalması ya?
Hırsız. <laughs> Geçen video benden çaldı arkadaşlar ya.
Sen de hemen var ya. Aramızda çalmam lafım olur abi lütfen.
Hemen nice satı gördü orada.
Abi ama güzel ya.
Hemen orada gördü.
Vallahi güzel düşünmüşsün yani. Şimdi şu katman kayalarını ben başka yerde kullanacağım arkadaşlar. Böyle alayım. Hiç evi böyle güzel ne bileyim şekilli şukulu yapmaya çalışmıyorum. Çünkü asıl mesele evin altında olacak. Biliyorsunuz zaten sığınak yapıyoruz. Şimdi evi de şöyle kısa keselim abi direktmen. Böyle gizli geçit yapmak aslında istiyorum ama gizli geçit konularında çok bir bilgim yok. Aslında bana kalsa ben böyle şuradan bir redstone'lu geçiş falan yapardım. Ama maalesef ki yapamayacağım onu. Şimdi bir tane
Aa, sen mi yapacağım taktiği yapıyorsun ama şu an.
ne yapıyorsun ki?
Ben de aynısı yapacak.
Redstone'lu taktiği mi?
Ne?
Redstone'lu taktiği mi yapıyorsun şu an?
Yo, ev taktiği. Evin altına yapacağım.
Abi sığınak dediğin nasıl olacak ki zaten? Neyse sen sığınağın içine bak abi, bunlar basit şeyler.
<laughs> Evin altına yapacaktım.
Şimdi biz ne alsak şöyle bir tane barikatımızı alalım abi. Şimdi koyacağım. Daha sonra tekrardan bir barikat yazalım. Şuradan da cam barikatlarımızı alalım. Cam barikatlarını aldım. Bir de yol çalışması bariyerlerini de alacağım. Yol çalışması bariyerlerini de şöyle koyacağım. Allah bu arada şalkırları açıyoruz yanlışlıkla. Bunları da koyduk şöyle. Şöyle cam bariyerlerimizi koyduk mu tamamdır abi. Ev bak, ev esrarengiz oldu. Benim istediğim tam olarak buydu zaten. Ben şimdi şöyle burası açık kalmış bu arada. Şuraya da kapatalım hemen. Tamamdır. Şuradan içeriye damlayacağım abi. Şuraya şöyle kıralım. Hatta şuraya da kıracağım. Şöyle. İki blok daha inelim hatta. Bu kadar yeterli olur. Şimdi şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Birazcık değişik karmaşık bir yol olsun. Burayı iki bloğa dönüştürelim gene. Şöyle. Tamamdır. Burası mis gibi oldu var ya. Şimdi merdivenimi ben alıyorum abi. Merdiven. Şöyle. Buralara yavaş yavaş merdivenleri koyuyoruz ve olay bitiyor. Direkt ben sonra aşağıda full. Aşağı full dekorasyon. Full aşağıya bildiğiniz dolduracağım böyle. Ama ilk önce şu merdivenleri kırmam lazım.
Merdiven de mi ineceksin eve?
Aynen abi benimkinde şu an merdiven var. Ben tuzak şeyini yapamayacağım. O kadar şey değilim. Redstone konularına alışık değilim. Faillemek istemiyorum açıkçası videoda. Çünkü kazanmak istiyorum abi artık. Artık kazanacağım. Bu arada arkadaşlar biz her zamanki gibi gene sabitlenmiş yorumlara baytroll için kalp ve beybi için kalp şeklinde iki tane sabitlenmiş yorumlarda yorum olacak. Siz de onları lütfen işte hangi evi daha çok beğendiyseniz ona göre beğenmeyi unutmayın. Sen ne yapacağım? Sende durumlar nasıl?
Bunlar iyi. Çok şükür
İyi mi?
Yok abi, bak bak hiç ipucu falan da vermiyor. Nedir bu şey ya?
Yuvarlanıp gidiyoruz. Ne yapalım?
Vay be, o kadar diyorsun yani. Ben şimdi şöyle alacağım abi.
Tabii ki de.
Burası arkadaşlar bildiğiniz savaş üssü gibi olacak. Şöyle kıralım birazcık. Şöyle alalım. Şöyle bir açacağım şunlar video, en azından videoda parlak göstersin diye aldım ben bunları. Şimdi şuraya şöyle bir basamak koyalım abi. Şuraya da koyacağım basamak. Şöyle. Tamamdır, güzel. Güzel güzel. Benim amacım zaten tamamen içerinin güzel gözükmesi, hoş gözükmesi ve arkadaşlar benim şu size az önce dediğim katman kayasını kullanma zamanı geldi abi. Tam olarak bu işe kullanacağım ben katman kayasını. Şimdi bu çok yüksek ihtimalle gene kara deliğe hiç dokunmayacak, hissettirmeyecek bile, hiç zorlamaz bile kara deliği ama gene de artık yapacak bir şey yok. En azından aklıma geldi, bir deneyeyim şansımı. Eğer gitmezse var ya çok iyi olur ha. Kara deliği yenmiş olurum vallahi 3. videodan. Çok da sevindirik olurum aslında ama gene o kadar ümidim yok açıkçası. Burayı da kıracağım. Şöyle bakalım. Buraya da bunu koyduk mu? Hatta yok ya, bunu buraya koyayım abi. Hem güzel. Sen abi, sende işler nasıl gidiyor? Sen gene söylemekte iddialısın herhalde.
Ben yapıyorum ya bu arada biraz bir şeyler.
Allah Allah, o kadar.
Hmm.
İyi abi bakalım. Şimdi buraya arkadaşlar merdivenlerden aşağı doğru iniş yapmak istiyorum bir turda. Bu arada yukarıdan alanların ne kadar olduğunu bilmiyorum ama gene de dikkat etmek lazım. Çok da çıkmak istemiyorum aslında. Dikkat ede de yaparsam benim için daha iyi olabilir. Ben şimdi buraya abi merdivenlerden iniş şöyle, tamamdır. Buraya inişimiz hazır. Şimdi artık içeriği doğayama döşeme vakti arkadaşlar. Şimdi ilk önce çalışma masamızı alıyoruz. Bu arada normal Deco Bench'in masası zaten, her şeyi yapabiliyorsunuz buradan. Şimdi bunları başka videoda kullanacağım abi. Bunlar olmaz.
Şu an ben bir şey yapamıyorum ama. Bir şey yapmak istiyorum ama yapamıyorum ya.
Ne yapmak istiyorsun ki abi? İstiyorsan söyle, yardımcı olayım. Şimdi bir kıracağım. Bunu da kıralım.
Gel bak istiyorsan bir.
Bir saniye abi. Tam bu arada ben şeyin içindeymişim ya, çok iyi. Güzel. Bir dakika ben şunları bir koyayım. Şunları da yerleştirdim mi sendeyim Serhan abicim. Bakayım. Ne yapıyorsun abi?
Bak ben şöyle tablo sistemi yapmak istiyorum, tamam mı? Bak tabloyu böyle koydum.
Ha, arkasından geçmek istiyorsun. Sonra oradan inmek istiyorsun değil mi?
Ama bak şimdi.
Abi ben hiç bilmiyorum.
Pat diyor.
Ha abi bariyere koy. İçinden geçilen bariyer varsa biliyorsan almayı onlara koyabilirsin. Sana kalmış o. Ben pek bilmiyorum açıkçası, yardım edemeyeceğim o konuda. Şurayı da kapatalım arkadaşlar. Buradan aşağı inelim. Biz kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Masamızı koyduk. Şimdi abi bizim içeriye bir kere tabii ki de tuvalete ihtiyacımız var. Şimdi tuvaleti çok sade, çok sakin bir şey yapmak istiyorum. Şurayı yapacağım hatta. Ya da yok ya, bunu buraya mı koysak ya? Bakalım. Bu 3'lük bir alanmış. O zaman şöyle koysak vallahi oluyor. Cuk diye oturdu da. O zaman arkadaşlar tuvalet iptal. Burası bizim keyif banyomuz olsun. Yan tarafımız çalışma masası. Burayı kıralım şöyle. Burayı kırmamız lazım maalesef ki, yoksa giremeyeceğiz çünkü oraya. Bunları kıralım. LED paneli tekrardan açıyorum. Aa gene kapandı. Tamamdır, koyduk. Allah Allah, her hareketimde açılıp kapanıyor ya. Çıldırmalık. Buraları dolduracağım abi ben. Böyle dolduralım. Tamam güzel. Buraya bir blok hatta genişleteyim abi ben. Çok fazla dar alanda istemem. Böyle yapalım. Sonuçta sığınak abi, zaten sıkıcı bir ortam. Gergin bir ortam. Bari birazcık da açık olsun değil mi arkadaşlar yani siz de hak verirsiniz bana. Sen ne abi?
Hı.
Yapabildin mi sen o bahsettiğin şeyi?
Ben yaptım. Yaptım.
Ha iyi bari, hayırlı olsun abi. Ben sığınağa gelemedin mi?
Daha sığınağa gidemedim be. <laughs> Bir saattir bununla uğraşıyorum.
Aa, bu ne? Brush and Comp neymiş ya? Bu aa bu şeymiş. Kaşar kesme şey var ya hani. Vay be. Adamlar ta neleri yapmış ya. Olaya bak. Çift kişilik yatak abi, ben ya rahatıma çok düşkün biriyim. Çift kişilik yataklara bakacağım bu videoluk. Fiyat siyah. Tam benlik. Hatta arkadaşlar şuraya bir siyah. Bakalım neler var. Siyah beton. Aradığım geldi. Şimdi arkadaşlar duvarları bir siyah betona çevirelim biz. Şimdi sığınak dediğiniz böyle olur. İzleyin şimdi ne kadar güzel olacak. Bunları da dolduruyorum. Ben ne abi? Yani arkadaşlar çok yüksek ihtimalle beni seçecek.
Hı.
Sen hala böyle tuzakla falan uğraşıyorsun da. Bence seni o kapı kurtarmaz ya. Bence çuvalladın, çok önemli.
Yok be.
O kadar diyorsun. Ne yapacaksın ki aşağı? Ne fikrin var abi? Ben aşağıya bak, ben aşağıya açık konuşayım abi.
<clears throat> Ne fikrim var? Bilmiyorum. Güzel bir şey yapmaya çalışıyorum.
Ben aşağıya nedir ona?
Hı.
Sistemler yapacağım. Hani böyle bildiğin arka sokaklarda falan da vardı ya. Arabaların içine koyuyorlar böyle sistemleri. Ben onu sığınağı yapacağım abi.
Ben o kadar büyük bir şey yapmayı düşünmüyorum da.
Ya benimki de büyük değil de işte gene iş yapıyor olduğu kadar. Şöyle yapalım, tamamdır. Tavanda bir blok kıracağım. Hemen şunu da yer değiştireyim abi tavanda. Güzel olacak gibi gibi, bakalım. Şöyle. Işığımız gene gitti. Evet, her zaman gibi. Şuraya hatta bir tane abi rastgele bir fener alacağım. Şimdilik koyacağım şöyle. Bu birazcık aydınlatsın bizi. İşimizi görelim en azından. Zaten ben birazdan tekrardan yukarıya gene bir aydınlatma yaparım. Şurayı bir yapalım, yeterli sadece şu anlık. Yani abi ben hayalimdeki sığınağı gerçekten şu an yapıyorum galiba.
<chuckles> Harbi mi?
Simsiyah bir alan, aynen simsiyah bir alan abi. Bayağı dikkat çekici aslında. Peki ben şimdi şuraya şöyle kırsam, bu böyle dursa, bunlar ışık vermiyor bize, doğru tabii ki de vermez. Onun yerine abi burayı şöyle yaparım. Bir dakika. Şöyle kıralım. Tamamdır. Neon lambalarımızı yerleştirdik. Şöyle yakalım abi şimdi. Sıra yakmadım bunları. Tamam, bunlar da yandı. Çok güzel. Mis mis, vallahi cillop gibi oldu. Şimdi abi yatağımızı da koyalım şöyle. Yatağı da koyacağım. Şuraya da komodini koyayım. Ne diye geçiyordu onlar tam bilmiyorum ama. Bedside table medium'muş. Değişik değişik. İngilizceye geliştiriyoruz en azından. Güzel. Bunlara bakacağım. Geçen bu arada Serna abinin videosunda, bu arada Serna abi de bu videoyu, daha doğrusu çektiğimiz videoyu bir gün önce atmış olacak. Lütfen gidip de onun kanalını izlemeyi unutmayın. Çok sağlam, çok değişik bir şeyler yap. Ben gittim küvet diye bebek yatağı koymuşum. Küvet sandım. <laughs> Vallahi rezil olduk. Az kalsın gene yapıyordum aynısını. Ama bir daha düşmem o hataya. Şöyle bakalım. Ben güllü bir şey koymuştum ya. Neydi? Rose. Bakalım hemen. Ha, şu buldum. Bunu koyacağım abi. Bu da güzel oluyor baya. Dekorasyon en azından. Yerlere halı mı döşesek ya? Bakalım bir halı koyalım, nasıl duracak. Halı eğer güzel durursa gene halı kullanırız. Şöyle bakayım. Yok ya. Yanlardan falan kötü gözüküyor. Hiç gerek yok. Ben abi benim yani kısmen bitti gibi bir şey.
Benim de çok az kaldı.
Ha, az mı kaldı? Tamamdır. O zaman ben birazcık daha içeriğiyle uğraşayım. Birazcık daha dolu gözüksün buralar. Şöyle şurayı kıralım. Ne kadar dolu gözükürse, ne kadar hoş durursa, ne kadar mantıklı bir şey yapabilirsek bizim için artı puan arkadaşlar, bilirsiniz zaten. Şimdi benim yani daha farklı olarak bir şeyler yapmam lazım. Evin üstüne gidip telsiz koyacağım abi. Telsiz daha iyi olur. Şunları da alacağım. Bu teller de benim işimi görür. Şuradan bir çıkalım. Şöyle. Tamamdır. Yukarıya geldik. Benim ilk önce şunu bir almam lazım ki şunu kırıp içeriye çıkabileyim. Tamamdır. Buradan da çıktık. Mis. Bunları kıracağım. Bunları direkt yatay yatay koymak istiyorum ama bunlar niye konmuyor? Böyle koysam buralara bakayım. Allah Allah, neden olmuyor ki ya? Çözemedim bak. Neyse abi ben de o zaman. Sen ne abi? Neyse ya, tamam yok.
Efendim.
Bir blok dışarıya çıkabilir miyiz diyecektim de vazgeçtim.
Çık çık, sorun yok.
Yok ya abi, pek işimi görmeyecek çünkü benim, vazgeçtim. Bir anlık geldiler bana. Tamam, mis gibi oldu var ya. Dahası yok yani bunun. Böyle bir koruma görülmedi. Yok abi, daha fazlası bulamazsın. Şimdi böyle bir tane platform alalım arkadaşlar. Bu platformu nasıl yerleştireceğiz tabii. İşin garip kısmı orada başlıyor. Şimdi şöyle kırsam buraya yerleştirebiliyor muyum? Vallahi yerleştirebiliyorum. Tamam, mis gibi oldu. Böyle kapatayım abi burayı. Bunlar ekleniyor mu? Gene ekleniyor. Çok iyi. Bunu şöyle de koyduk mu? Tamam sen abi, benim üstüm hazır. Artık sağanak <laughs> diyorum ya. Sığınak mı diyeyim, üst mü diyeyim belli değil ama ben gene bir şeyler kıvırabildim.
Benim bitmek üzere ya Uğur. Çok az kaldı.
Tamamdır abi. Tamam, o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Ben şuraya şu barikatı koyayım. Bu muydu? Aynen bu. Ta kendisi. Barikatımızı koyalım. Artık ben son dokunuş şu an yapmama gerek kalmadı. Aşağıya zaten ben doldurdum. Son halini size şöyle ben bir göstereyim sığınağımın. Şimdi yavaştan da biz Serna abi bekleyelim. Serna abi de sığınak bitince biz tekrardan videoya devam edelim. Tamamdır arkadaşlar. Serna abi de artık bitirmiş mekanını. Serna abi şimdi istiyorsan ev sahibi ben sayılırım bu videoluk. Gel istersen bir benim evimi gezelim. Ondan sonra seninkine de geçeriz.
Tamam, önce seninkini gezelim.
Tamamdır, sen ne yapıyorsun abi? Bak Serna abi benimki bitti diyor. Hala son dokunuşları yapıyor. Yalnız Serna abi değişik değişik şeyler yapmış ha.
Ne yapayım? Şunu kötü durdu.
Wow. Serna abi.
Hadi bakalım. Hı.
Şimdi benim olay üstte bir hava savunma sistemi var abi. Şu barikatı alıyorum.
Sen taktın mı hava savunma sistemine?
Abi ama güzel değil mi ya, baksana.
<chuckles> Her videoda havuz savunma sistemi koyuyor.
Gel abi. Aynen aynen. Gel abi bak buradan direkt giriyorsun. Direkt aşağı iniyoruz abi.
Ya bu hiç gizlimiz değil yani. Direkt dümdüz gidiyoruz.
Abi ama o evin barikatı falan var yani. Sen oraya atlamışsın. Allah dur şuraya eksi puan da az kalsın, hemen hallettik orayı. Toprak kalmış orada.
<laughs> Tamam burası güzel.
Nasıl mekan abi? Bak jacuzzi'm, yatağım, işte çalışamasam.
Güzel. Tamam. Ne bu?
Buradan da o yukarıdaki şeyleri görüyorum. Abi o benim bilim masam.
Yemeğin yok mu?
Yemeğim falan yok abi. Ben öyle şeylere ihtiyaç duymam. Ben böcek derim.
He, tamam.
<laughs> Karar veremedi.
<laughs>
Abi dur şuradan hemen çıkalım. Tamamdır. Yukarıya geldik. Serna abi sen çık dışarı. Ben tekrardan kapının barikatını koyayım. Şimdi Serna abinin mekanına geçelim.
Tamam. Benim bu evimin yanında senin bir ölüm var kardeşim.
Ben şunları bir sileyim.
Kaybettiğin için öldüm burada.
Bu mu? Bu ben miyim abi? Aga be.
Ne, aynen bu sensin bak.
Çok yakışıklı adammış be. Tüh.
<laughs> Burası giriş.
Şimdi Serna abi içeri giriyorum. Tamam girdim. Tanıt abi sendeyiz. Ben F1'e bastım.
Tamam.
Tamam senindir şimdi.
Ha, yatak koymamışım ben buraya.
Tamam yatak mı? Hemen hemen şu ben buraları ette keseyim abi falan filan.
Aa, koydum.
Tamam koydun mu abi?
Koydum ha.
Tamamdır.
Aha.
Yatak sakin loş. Burada hiçbir şey yok. Serna abi fakirin dibine vurmuş.
Bu kadar.
Tamam buradan giriyorum abi, hazır mısın?
Buradan dümdüz yürü gir. Dümdüz yürü gir.
Hop. Aha kapı. Buradan vay.
Hop. Dümdüz yürü.
Yaptığı sisteme bak adamın be.
Wow.
Yukarıda led.
<laughs>
Peki abi sen niye malzemeden çalarak yaptın? Evin yarısı niye tahta? Niye yarısı çamur? Baksana.
Burası niye böyle biliyor musun? Doğal olsun dedim.
Bilmiyorum ki. Doğal olsun. <laughs> Vay be.
Aynen.
Güzel, ama bak güzel olmuş abi. Oturuyorsun her yerden her şeyi görebiliyorsun. Buraya oturuyorsun. Buradan işte benim hava sistemlerime erişmeye çalışıyor.
Aynen öyle.
Buraya bakıyorum. Burada televizyon. İyi abi.
Chest'e bak.
Baktığında güzel. Chest'e bakayım. Vay hayda.
<laughs> Sığınak dediğim böyle olur.
Sen bildiğin şey yapmışsın abi. Bir tane sığınak var ya, her şeyden birer tane tutulan yer.
Ha. Şöyle kötü <laughs> bir yönü var ama <laughs> geri çıkamıyorsun.
Aynısını yapmışsın ha. Ne? Geri çıkamıyor musun?
Geri çıkamıyorsun yok.
Abi seninki tam doğal afet şey olmuş yalnız ha.
Evet, sığınağa iniyorsun, yetkinin seni kurtarmasını bekliyorsun.
Harbiden. Aynen. Bir de aynen bir de benim sığınağıma laf ediyorsun. Benimkini en azından girçik yapabiliyorsun. Neyse şimdi arkadaşlar biz Karadeli'yi açıyoruz. Siz de hazırsanız Karadeli'ye ben artık açayım. Zaten Serna abi evini bitirmiş, ben de bitirdim. Biz şimdi birazdan Aa, Serna abi bu arada direkt açtı ya. Neyse Serna abi direkt gidelim o zaman, var mısın?
Açtım.
Bak aa dur tekrardan.
Bunu kırma bunları. Ya foyamız ortaya çık ama ya.
Abi ben nereden bileyim senin böyle bir güzel mekan yaptın ya.
<laughs>
Tamam koy, ben hiç görmemiş gibi yapıyorum hadi.
Hadi yürü.
Hadi abi gel gidelim. O ne?
<laughs> Buradan girilmiyor bu arada, para ver.
Para mı? Al abi para. Bekle. Geliyor. Tut abi.
Bu ne ya?
Para. Bir sürü.
Neyse geç kardeşim.
Allah razı olsun reis. Sen ne abi? Yavaştan hazırsan ben artık şalteri koyuyorum ve artık abi eve bak, evine bak son sözün oh derken.
Hadi bakalım pat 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 gelsin.
Oo.
Nazdrovya.
Hadi bakalım. Dur bakalım ne olacak abi?
Hadi bakalım hadi.
Ya aha aha bir şeyler oluyor.
Aha aha. Geçmiş olsun Uğur.
Vallahi bir şeyler oluyor abi. Aha.
Bam patladı.
Aha geliyor. Oy.
Vallahi gitti.
Abi dur dur dur, ben yakından bakmak istiyorum. Oo sese bak.
Muhtemelen
Abi çevredeki tüm hayvanları aldı götürdü ya. Yine gider şey. Şuna bak.
hayvan mı vardı içeride?
Evet hayır içeride değil abi. Ben bu arada hemen şu müzikler ve sesleri biraz kısacağım arkadaşlar. İnanılmaz ses var çünkü. Sen abi aşağı doğru girmeye çalışıyorum karadelikte derken girdim abi. Aa senin var ya evin sadece bir alanı kalmış ha.
He, gitti.
Benim ev zaten kalmamış bile. Aga be.
Bir dahakine var ya daha güzel şey yapacağım arkadaşlar.
Bak.
Kafamda çok güzel bir şey oluştu şu anda.
Aa abi benim aa abi yapabilmişim. Bak Serna abi. Katman kayaları duruyor.
Ha, katman kayası evet.
Vallahi yapabilmişim sonunda. Vay anasını be.
Katman kayası çekemiyor bunlar. Katman kayası arkadaşlar oyundaki en değerli ve en güzel eşya.
Aynen aynen. Aynen galiba öyle ya. Neyse. Ben birazcık Karadelik'e yardım edip bunları ben kıracağım. Neyse arkadaşlar inanılmaz ses var. Sizin kulaklarınızı rahatsız etmek istemiyorum. Bugünlük de bizden bu kadar. Ekranda az önce iki tane video çıktı. Lütfen ikisini izleyip bize destek olmayı unutmayın. Bu videolukta şifre sığınak olsun. Yorumlarda sığınak yazanların yorumlarını ilk yarım saat içinde emoji yağmuruna tutacağım. Emoji yağmurun ne cins bir şey olduğunu bilmeyen varsa yorumlara sığınak yazabilir. Neyse arkadaşlar bugünlük bizden bu kadardı. Biz kaçtık.